Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde sizinle İngilizce cümle analizi üzerinde duracağız. Analiz yapmak neden önemli, ne işe yarar ve nasıl yapılır onu konuşacağız. Öncelikle sınavlarda okuduğunu anlamada gerçekten cümle analizi önemli. Yani tabi sadece anlama değil, aynı zamanda bir cümledeki gramer yapısını netleştirmek de önemli ve analizin amacı aslında budur. İkinci amacı tabii ki anlama, ama grameri bilmeden de anlama tabii ki mümkün değil. Yalnız grameri biraz şöyle söyleyelim, abartmamak lazım. Yani çok fazla detay, çok fazla dil bilgisi, çok fazla kural, teknik çok işe yaramaz. Kafanızı karıştırır sadece. Cümlenin her bir parçası tanımlanır, işlevi açıklanır ve cümlenin diğer bölümleriyle ilişkisi açıklanır. Cümlelerde farklı yapılar var, deyimler var, yan tümceler var. Bunlar hepsi gruplandırılmış halinde kelimelerden oluşuyor arkadaşlar. Cümle için konuşuyoruz. Bir cümleyi ve bileşeni analiz etmek, yani ayrıştırmak daha zor cümleleri anlamanıza yardımcı olur. Tabii ki en önemli kısım da fiil ve bağlaçtır. Ve bir cümlenin her bir yapısının işlevini cümle içinde, cümle içindeki konumundan öğrenmeniz ve neden orada olduğunu sorgulamanız gerekir. Yani neden bu bağlaç burada? Neden bu cümlenin fiili pasif? Neden aktif? Bu çok önemli. Şimdi iki farklı okuma parçamız var arkadaşlar. Bu iki okuma parçası üzerinden analiz yapacağız. Detaylı açıklama yapacağız ve e, geçeceğiz. Bakın arkadaşlar. Cümleleri analiz yaparken ilk yapmanız gereken fiili tespit etmek. Fiili, bakın fiile baktıktan sonra diyelim ki biz enfeksiyon hastalıkları işte bozukluklardır dediğimizde hemen geçmiyoruz. İşte analiz burada başlıyor. Are nedir? Are bir to be yapısıdır. Hemen ne yapacaksınız? Hemen to be yapısıyla ilgili arkadaşlar alacaksınız. Notunuzu açacaksınız ve bu to be üzerinden kısaca bir tekrar yapacaksınız. Dolayısıyla bizim bu to be yapılarında bakın sadece bu değil, bütün konular için. Açtınız, hemen posterinizi açmanız lazım. Burada am is are'ı gördünüz ya, orada enfeksiyon hastalıkları dır, dir diyoruz. Peki o zaman geçmiş hali was, were, were. Gelecek will be, perfect hali have been, past perfect had been, will have been. Yani başlangıç için bu notları gözden geçirmeniz lazım. Yani her bir yapıyı gördüğünüzde, tabi sınava kadar bu sürmez. Ama iki hafta üç hafta boyunca her bu yapıyı gördüğünüzde cümle içinde dönüp bu tabloya bakıp bunları görmeniz lazım. Neden? Çünkü bütün to be yapıları her zaman her yerde karşımıza çıkmaz. Biz kendimiz bunları çalışacağız arkadaşlar. Devam ediyorum.
Hastalıklar ki burada bir kısaltma olduğu kesin. Kaynaklanan diyoruz. Yani which, değil mi? Cümlecik var burada. Which de olur. Değil mi? Ee, başka ne olabilir arkadaşlar? Ya da şöyle which are caused. Bu bir kısaltma mıdır? Pasif yapılarda pasif cümleciklerin kısaltması fiilin üçüncü halidir. Aktif de çıksa açılımını yazın. Pasif de çıksa açılımını yazın. Bilseniz de yazın. Ya da böyle düzgün olsa, daha doğrusu açılımı yapılmış halde verilse kısaltmasını yazın. Zamanı önemli mi? Değil. Geniş zaman olduğunu biliyor muyuz? Bilsek de bilmesek de önemli değil. Pasif olduğunu bilmemiz yeterli. E burada which'in yanına that de gelebilir mi? Evet. Bu bir cümleciktir. Ne, neyi tekrar etmiş olduk? Sıfat cümleciğini. Yani aynı zamanda relative konusuna da burada değinmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın relative konusunu hemen şöyle bir açalım. Bakın cengaverler. Yani sizin ne yapmanız lazım? Bir de buradaki sıfat cümleciğini kısaca bir tekrar etmeniz lazım. Tabi bu sıfat cümleciğini tekrar ettikten sonra bakın burada detaylar var. Bir de aynı zamanda bakın burada ne var arkadaşlar? Which is developed, developed diye kısalıyor. Yani bizim anlattığımız o detaylar bir de notunuzda da, poster notunuzda da var. Arkadaşlar bunu bizim sayfamızda e, P D F'ler kısmından indirebilirsiniz bunları. Ve burada zaten küçük detayları ama kısaca bir tekrar etmek lazım. Yani sıfat cümleci veya bütün konular biz de tek sayfada anlattık. Çok da fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada detay var. Yani aktif kısaltma, pasif kısaltmayı burada görmüş oluyorsunuz. Bilseniz de bunların tekrarını yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın daha bir cümle bitmeden biz ne yaptık? Biz hem sıfat cümleciğine kısaltmasına baktık, hem to be yapısına baktık. Tekil çoğula bakalım mı? Yok artık. Yani akademik sınavlara hazırlanıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Such as diyor. Örnek veriyor. Such as'in yerine başka ne gelebilir? Including gelir, as gelir, değil mi? For example, for instance bunlar da gelir. Bunları da yazmak lazım mı? İlk etapta yazabilirsiniz. Ama neden buraya such as geldiğini sorgulamak çok önemli. Çünkü boşluk bırakıp buradan soru gelebiliyor. Soru sorabiliyor size. Bakteri, virüs, mantar, parazitler gibi organizmalar. O zaman ne oldu? Buradaki organizmaları açıklayan bir cümlecik, daha doğrusu açıklayan bir ek bilgi veya örneklendirme diyebiliriz arkadaşlar. Önemli bu detay. Birçok organizma yaşar. Bunu gördünüz geniş zaman. Bakın such as'le ilgili bağlaçlara bakılabilir. Ama live'i gördünüz. Live geniş zaman. Zamanlara mı bakmak lazım? Evet. Zamanlara bakmak lazım arkadaşlar. Ve oradaki bakın buradaki zamanları kısaca bir gözden geçir.
Davet etti, eder, edecek, ediyordu, ediyor, ediyor olacak, etmişti, etmiş, etmiş olacak. Üç tane perfect zamanın continuous'unu kullanmadık, gerek yok. En çok dokuz zaman, bunlardan da beşi çok fazla karşımıza çıkar. Diğer örnekler de burada var. Yani demek istediğim hangi konuydu bu? Geniş zaman. Geçmişi görün, geleceği görün, sürekli hallerini görün, mişli yani perfect hallerini görün. Bu okumada sizin neredeyse bütün grameri tekrar etmeniz olasıdır. Yaşar, sorgulayın. Neden geniş zaman? E, organizmaların vücudun içinde ve üstünde yaşamaları genel geçerdir. Yani soru zamanla ilgili geldiği zaman yapamama noktası zamanları bilmeme ile ilgili değil arkadaşlar. Orada daha önce yapılan metin okumalarında analiz yapılmamasından, çeviri yapılmamasından, anlaşılmamasından kaynaklıdır. Lütfen, lütfen burası çok önemli. Bakın dikkat edin. Sonra onlar to be bir daha tekrar etmeye gerek yok. Normalde zararsızdır. Kelime türevi yapabilirsiniz. Bakın bu son ektir. Less, harmless nedir? Zararsız. Harmful olunca zararlı. Ya da hatta bakın burada da var. Yani bazen kelimelere de bakmak lazım. Biz daha fiiller için bir şey demedik. Mesela order, e, düzene sokmak veya düzen sipariş etmek, cause sebep olmak, organize, organize etmek gibi böyle live yaşama, ikamet etmek, embody vücuda getirme. Yani fiil çoktur. Ama biz şu anda gramer sorgulamasını yapıyoruz. Harm, zarar vermek de olur. Harmless, harmful kelimeye dikkat edin. But'a geldiniz. But nedir? Bir zıtlık bağlacı. Çoğu öğrenci but'ı bilir ama bu yerini sorgulamadığında arkadaşlar but'la ilgili ve herhangi bir zıtlık bağlacı ile ilgili soru çıktığında yapamıyor. Ama belli koşullar altında under bu arada neyle kullanılmış oluyor? Koşullar. Yani belli koşullar altında bunu ayrıca not almak lazım arkadaşlar. Belli koşullar altında bazı organizmalar sebep olur hastalıklara. Hangi iki yapıya bakacağız? Bir, zıtlık bağlacı tekrarına. İki, model'ların tekrarına. Kısaca bir bakalım arkadaşlar. Zıtlık bağlaçları da gerçekten çok sayıda karşımıza çıkar arkadaşlar. Ve zıtlık bağlaçlarını mutlaka öğrenmek lazım. Hem de çok önemli, öğrenmek lazım arkadaşlar. Ve but'ı görüyorsunuz. Yet bunun yerine kullanılabilir. Bu arada even though, although, though, yani daha önce söylemiştim. Göz bir noktaya bakar. Beyin hep bütün etrafını görüyor. Dolayısıyla sizin birini çalışmanız demek aslında ne yapmak demek? Hepsini görmek demektir. Her zaman nonetheless'i göremezsiniz. Her zaman much as'i göremezsiniz. Burada da sıklık sıralamasına göre arkadaşlar yazdım. Ama ne yapabilirsiniz? Ama bu sayede but sayesinde diğerlerini de görebilirsiniz. Detaylarımız var. Güzelce kısa kısa notları yazdık. However'ın kullanımı önemli noktalama işaretiyle. İsim alanlar, Aynı anlamda olanlar, though'un kullanım alanları, whereas while arasındaki fark ve ikisinin aynı anlama gelmesi gibi detaylar da burada var. Bunlara da bakıp arkadaşlar tekrarınızı yapabilirsiniz. Sonra diyelim ki biz burada neye bakmıştık? But'a baktık değil mi? Yani diğer bağlaçları gördük. May cause, modal'lara bakalım. Modal'lar da önemli. Modal'larla ilgili çok yanlış bir çalışma yöntemi var. Bunların nerelerde kullanıldığıyla ilgili genellikle ne yapılır? Genellikle işte diyelim ki detaylar verilir. Aslında sınavlarda, okumalarda en çok işimize yarayan şey modal'larla ilgili e, çeviri kısmı. Yani can veya can yazabilirsin, could yazabilirdin, are able to yazabilirsin. Tabii ki bunun geçmiş geniş zaman hali var. Onlar detay gerek yok. Zamanla onlar öğrenilir. Ama modal'larla ilgili bilmeniz gereken en önemli detay nerelerde kullanıldığı değil, çevirisinin ne olduğudur. May sayesinde diğer detaylara da bakmış oluyorsunuz. Onları da görmüş oluyorsunuz. Başka ne var? Perfect modal'lar var. Bunlara da aslında bakmak lazım. Perfect modal'larda çevirisi çok önemli arkadaşlar. Hepsi have fiilin üçüncü hali. Perfect dendiğine bakmayın. Hepsi geçmiş zamanlıdır arkadaşlar. Yani kısaca sadece o may'den bile şunları bir görmeniz, genel bir analiz yapmanız çok önemli. Sonra bir daha diyorsunuz ki neden but kullanıldı? Onlar normalde zararsız veya hatta yardımcı olabilir ama bazı koşullarda organizmalar hastalığa sebep olabilir. Zıtlık burada. Yani but'ı gördük, sorguladık ama but'ın neden burada olduğunu da sorgulamak lazım. O zaman siz gerçek anlamda çok rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Soru çözebilirsiniz. Önemli. But sorusunu, bağlaç sorusunu yapabilmek bağlaçları bilmekle ilgili değil. Bağlacı bulunduğu cümlelerde, okumalarda anlamakla ilgilidir. Her bir cümle, özellikle bağlaçlı olan her bir cümle potansiyel kırk üç elli üç soruyu barındırır. YÖKDİL için konuşuyorum. G D S için, Y K S dil için kırk elli sorudan aşağı değil. Neden? Cümle tamamlama sorusu, çeviri sorusu, bağlaç sorusu, edat sorusu, kelime sorusu, zaman sorusu, gramer herhangi bir sorusu. Neden mi? E sebep olabilir de olmayabilir de. Örneğin buraya should gelir mi? Tabii ki gelmez. Saçma olur o zaman, değil mi? Dikkat edin. Ya da mesela bu they neyin karşılığıydı? Referans kelime notumuzda var arkadaşlar. Videolu, video anlatımını izleyin. They neyin karşılığı? Organizmalar. Niye organizmalar demedi? E ismini kullandı. Artık bir daha ismini kullanmasına gerek yok. Onun yerine geçen zamiri kullanması lazım. Örneğin bakın, bazı enfeksiyon hastalıkları bulaşabilir. Bazı edat kalıplar from to. Bunlar önemli, not almak lazım. From person to person.
From place to place, yerden yere. Geçebilir, aktarılabilir. Pasif midir? Evet, pasiftir. Modal'larda pasif nasıl yapılır? Boş verin onu. Siz bütün pasifler nasıl yapılır? Ona odaklanın arkadaşlar. Bakın pasif yapılar. To be yapısının zamana göre çekimi ve fiil üçüncü halde. Bir defa gözden geçirmeniz yeterli. Makalelerde en çok karşımıza çıkan yapılardan bir tanesi pasif yapılar. Ev boyanır, boyandı, boyanacak, boyanabilir, boyanıyor, boyanıyordu, boyanmış, boyanmıştı, boyanmış olacak, boyanması gerekirdi. Her zaman nesne olması lazım? Yok öyle bir şey. Doktor da cümle başında pasif olur. Doktor ameliyat edilir. Is operated. Her zaman cümlenin sonunda by olması gerekir mi? Yok. Vazgeçin bunlardan. Her zaman olması gerekmiyor. En önemli kısım pasiflerde aslında şurası. The man who was invited will be the new boss. Davet edilen adam yeni patron olacak. Bu normal bir cümlecik. Kısaltması ne? Who was invited, invited diye kısalıyor. Pasiflerin en önemli nokta burası. Sıfat cümleciği konusunda da bu var mıydı? Vardı. Burada da bir daha görmek gerekiyor mu? Evet. Ne yaptık? Pasifi sorguladık. Neden pasif peki? E çünkü hastalıklar geçmez, aktarılır, bulaşır. Enfeksiyon hastalıkları. Çevirisi önemli. Bazıları bulaşır. Bazıları, bazıları ne? Daha önce verdiği için bu bir referans kelime. Nedir o bazıları? Bazıları işte bazı enfeksiyon hastalıkları. Tekrardan kaçınıyor. Bulaşır. Ne ile? Böcekler veya diğer hayvanlarla. Hayvanlardan böcekleri verdi. Diğerleri de var. Diğerleri. Ve mesela bize noktadan sonra ve olmaz ya. Unutun bunları. İngilizce'de bu olur. You may get others by consuming. Mesela edatlardan sonra kullanılan fiiller ne alır? Ing alır. Yaparak, giderek, oynayarak anlamını veriyor arkadaşlar. Not almakta fayda var. Önemli arkadaşlar. By consuming. Tüketerek. Ne tüketerek? Kirli yiyecekleri tüketerek. Burası bir cümlecik kısaltma olur mu? Tabii ki olur. Nasıl yani? Normalde aslında bu nasıl bir yapıdır? Ben kısaca bir bilgi vereyim. Aslında bu şudur arkadaşlar. Mesela food which is which is contaminated arkadaşlar. Yani yiyecek yasak kirlenmiş olan. Bunun kısaltması ne? Food contaminated arkadaşlar. Yani kirli, yiyecek ki kirlenmiş olan. Ve bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Bunu alıyor bu sefer o sıfatı ne yapabiliyor? Cümlenin başına getirebiliyor. Burası önemli. Hangi açıdan? Kısaltmalar açısından. Aslında cümleciklerde, sıfat cümleciğinde bakın pasif yapı budur. Bunu tek başına kısaltıp böyle yapabiliyorsunuz. Evet.
Bu madem ki sıfat, o sıfat ismin önünde de kullanılır mı? Kullanılır. İşte kirlenmiş yiyecek veya su ve tabii ki buradaki by'ın devamı bazen böyle olabiliyor. By being exposed, maruz kalma. Tabii bu arada exposed to ile kullanılır arkadaşlar. Neye maruz? Organizmalara. Nerede? Çevrede. Neden in? E çevrede. Neden to? A, E maruz kalma. Neden by? Yaparak, giderek, oynayarak anlamını. Bakın hem grameri hem de anlamı sorguluyorum. Önemli bir detay. Bağlacı sorguluyorum. Fiili sorguluyorum. Referans kelimeleri sorguluyorum. Hocam bu çok zaman alır. İlk başta alacak. Ama daha sonra ne olacak? Çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Bir okuma daha arkadaşlar. Bakın yine to be yapısı. Bir ekonomi kendi arasında ilişkili üretim, tüketim ve değiş tokuş aktivitesidir. Aktivitelerin değil mi? Büyük bir dizilimidir. Ki bu ne yapar? Ki bu yardımcı olur. Da de belirlemede. Bakın burada bir kısaltma var mıdır? Olmaz mı? Daha doğrusu kısaltma yok ama kısaltma olacak. Bu bir cümlecik mi? Evet. Ne olur? Aiding olur. Olur mu? Aktif olunca olur. Nerede geçiyor bu? Aktif kısaltmalarda geçer. Sıfat cümleciğine biz bakmıştık, hatırlarsınız değil mi arkadaşlar? Sıfat cümleciğine baktığımızda dedik ki bu bir kısaltma olur ve hemen tekrar arkadaşlar sizinle bunu paylaşıyorum ve bakın kısaltmamızı görelim arkadaşlar. Kısaltmamız hemen şurada cengaverler, aktif kısaltmalarda verb ing kullanılır. Country which develops, developing diye kısalıyor. Aktif kısaltma. Gördük bunu arkadaşlar ve ona göre notumuzu aldık. Peki burada that'in yerine which de kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir. Yani neden kullanılmasın, değil mi? Neden kullanılmasın? Hemen burada which aid yazalım cengaverler. Önemli bir detay. Ve belirlemede edatlar fiillerde daha da anlamını edatlarda in veriyor. Ne kadar nadir ve seyrek ve az kaynaklar ayrıştırılabilir, ayırabilir. Pasif. Cümleciyi daima fiille çeviriyorsunuz. Allocate, ayrıştırma, pay etme. Ne kadar nadir veya değil mi, kaynaklar ayrıştırıldığını belirlemede yardımcı olan aktivitelerdir. Şimdi burada önemli bir şey. Tabii ki pasif, bir daha pasif noktasına biraz önce yaptığımız gibi bakabilirsiniz. Ama bir süre sonra bakma ihtiyacı hissetmezsiniz. Neden pasif olduğunu sorgulayın. Kaynaklar ayrıştırmaz, ayrıştırılır. Eylemler, tüketim, üretim, yardım edilmez, yardım eder.
Üretim, tüketim ve mal ve hizmetlerin kalıp kelimeler var, çok önemli. Mal hizmetlerin distribute, distribute dağıtmak. Türkçe'ye geçen kelime distribütör. Distribution dağılımı, consume tüketmek, consumption tüketim, production üretim. Bu kelimeler aslında nedir? Bu kelimeler köken olarak şudur. Produce. Fiilimiz. Başka? Consume var mı? Olmaz olur mu? Başka? Distribute kelimesi var mı? Olmaz mı? Bir kelime daha serve de olur mu? Olur. Yani yazarsak çok olur ki. Demek istediğim buradan kelimeleri görün, fiilleri görün. Bu hizmetler üretim, tüketim, dağıtım kullanılır mı, kullanılır mı? Kullanılır. Pasif midir? Evet, biraz önce baktık. Pasif fiilden sonra gelen fiiller to alır. Kural. Bunu sorgulayacaksınız. Buradaki not, yani to alma, pasiften sonra gelen fiilin to alması reduction notumuzda var. P D F'ler bölümünden indirin. Videolar kısmından videosunu izleyin arkadaşlar. Çok çok önemli. Gerçekleştirmek, yerine getirmek, başarmak için bunların ihtiyacı. Bunlar, kim bunlar? Arkadaşlar bunlar mutlaka bahsedilmiştir. Bunlar ya devamında cümlecik olarak bahseder ya da mutlaka burada bir yerde daha önce şahıslardan bahsetmiştir. Bunlar ve bu bir tabii ki burada bir cümlecik söz konusu. Kim bunlar? Bunlar ki who live. That live olur mu? Olur. Ama genellikle who live'dir. That live olunca yazıyor. Who'larda kısaltma. Aktif kısaltması verb ing midir? Evet, verb ing'dir. Yazmışız. Bunlar ki yaşayan ve ne yapan? Ekonominin içinde iş gören, işlev gören, iş yapan. Burada bir cümlecik mi var? Var. Yani ne diyoruz? Who operate. Ya da that operate olur mu? Olur, olur. Niye olmasın? Bu da olur. Hangi zamanda? Yok artık. O kadar da değil. Sizi ilgilendiren bir durum mu var? Yok. Başka? Which is also referred. Ki bu refer, refere etmek. Referans kelimesi oradan geliyor. Ki bu diyor şuna atıfta bulunur. Arkadaşlar bu cümlecik midir? Evet. Pasif midir? Evet. Kısaltması ne olur? Kısaltması aynen şu olur. Also referred. Kısaltması bu also yazmadan olmaz. Çünkü bu bir zarf. Zarf etkisiz eleman. Anlam katar arkadaşlar. Ve bunun zamanı önemli mi? Hayır. Pasif olması, verb üç olması için yeter mi? Evet. Sorguluyoruz. Neden pasif?
Ki bu adlandırılır. Ekonomik sistem olarak da adlandırılır. Yani bu söylenen şey adlandırmıyor ki, canlı değil ki. Bu adlandırılan bir şeydir. Olarak ifadesini gördünüz. Olarak görünce ne yapıyoruz? As'in bütün kullanımlarına bakıyoruz. Çünkü as'in kullanımları İngilizce'de çoktur. Karşımıza çok çıkar. Biz de onları bileceğiz değerli arkadaşlar. Bütün kullanımlarına en çok olarak çıkar, için, çünkü den dolayı çıkar. Ama mesela as if, as though, as much as, as of, as regards, as long as bunlar da çıkmaz değil. O yüzden as'in bütün kullanımlarını burada toparladım. Bakmanızda fayda var arkadaşlar. Detaylar da burada. Lütfen bakın. As'i gördünüz. Cümle hemen öyle bitmiyor işte. Refer to'yu not almak lazım. Pasifi görmek lazım. Peki hocam burada mesela bir detay daha. Burada that alır mı? Burada that gelmez. Neden that gelmez? Çünkü siz düşünün, siz söyleyin. Çünkü fiil var orada arkadaşlar. Virgül pardon. Virgül var. Virgül varken değil mi? That kullanılmaz arkadaşlar. Yani bizim öncelikle şunu söyleyeceğimiz şeyler çok önemli. Detay önemli. Sizin burada dikkat edeceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi budur arkadaşlar. Cümleleri analiz edin. Sonra özetleyin. Sonra hızlı okuyun. Yüzeysel okuyun. Çevirisine odaklanın. Kısaltmalara bakın. Fiillere bakın. Fiilleri ayrıca not alın. Ama en çok da fiil bağlaç çevirisi ve kısaltmalara bakın. Böyle analiz yapan bir öğrenci hiçbir gramer sorusunu kaçırmaz. Cümle tamamlama sorusunu kaçırmaz. Çeviri sorusunu kaçırmaz. Sınavı kaçırmaz. Çok net. P D F notlarından, videolarından mutlaka faydalanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.